Bugün bu videoda abi Messi ile beraber oynayacağız. Messi'de ne kadar güzel oynadığımı e-futbolu göreceksiniz. Ben Messi'mi alayım hemen. Messi, Messi, 101'lik Messi var abi. Messi'yi hemen sol beke koyuyoruz. Eğer bu sonuna kadar videoyu izlersen abi yorumlara izledim yaz. Herkese bir çekiliş yapacağım ve bu çekilişte herkese e-futbolda para ödülü vereceğim. Herkes yoruma istediği miktarı yazsın. E-futbol parasını o kişiye göndereceğim. Oo, şu an bir rakip buldum. Abi karşılaştığım rakip 2855. Bu benim için büyük bir şans. Ötesi bir takımla karşılaştım. Adamlara baksana abi, hepsi 80'lik. Ben bunları yenerim. Evet abi, şu an takımımızı görüyoruz. Mourinho, kaptan, Lewandowski, Ruben Neves, Burak Yılmaz göründü. Burak Yılmaz geriye verdi. Evet, çok dengesiz bir pas oldu bu arada. Uuu, güzel. Güzel de bu arada golü kurtardık. Tabi. Vur. Robert Lewandowski bitmedi. Bitmedi. O geri dönüyor. Ben de geri sürüyorum bu arada.
Number 20, Robert Lewandowski.
Messi'yi atabilir miyiz acaba? Amaç Messi olsun bu maç. Arkadaş ara paslaşarak gitmeye çalışıyor. Bilmediği benim adam 104'lük adam. Oo, Lewandowski. Kafayı vereydi var ya. Abi kasıyor ya. Oo, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Abi bu adam efsane bir bombacı. Bak Messi'ye top gelmedi bu arada. Messi'yi es geçmedim. Messi alacağız. Abi tekrardan maça başlıyoruz. Az önce 2-0 bir kişi ben onu yenmiştim. Çok güzel goller attık. Elimize kolumuza sağlık. Professional. Başlıyor. Gol atayım mı? Messi. Messi. Messi, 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 Messi. Uy. Abi topu kaptı stoper ya. Heyecanlıyım bu arada. Lan Messi ters ayağına denk gelmiş. Dur ben o pozisyonu değiştim ama çok güzel gol attı abi. Efsanesin Messi. Bak Messi karşı tarafa koyduk. Hadi bakalım abi. Bunda gol atabilir miyim acaba? Taktiğimizi kullanıyoruz abi. Altın pastan geliyor mu? Sen de Messi seviyorsan video beğen. Ronaldo'yu seviyorsan abi yorum yap. Verdi. Gol, gol, gol. Lewandowski 10. dakikada golünü attı ve en iyisi olduğuna karar verdi. Helal olsun. Messi, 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 Messi. Messi, Messi. Abi adam harbiden yani çok geçerli bir adam ya. Adam geliyor. Aa, golü yedik. Bak golü yedik. Çek topu. Hadi topu kaptıran yine. Hayır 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 hayır. Hayır. Köşeden geliyorlar abi. Uy, bana çalım atıyor.
Gol! Evet, 1-0 yendim. 1-0 yedim. Şimdi ben Ronaldo'yu çok seven bir insanım abi.
Just a quick announcement, an exciting one too.
Ronaldo'yu da kadroya koymak istiyorum.
We're about to announce today's host.
Bizim en iyi forvetlerimizden birisi Ronaldo bakalım Messi asist yapabilecek mi bu oyunda? Çekti. Döndü. Geliyor. Messi. Messi gördü. Messi. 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 Hadi beyler at şu kafa topunu. Abi şey nerede? Cristiano? Aa, Ronaldo şurada. Ronaldo. Ben olsam şu an oyunu bırakırdım. Büyük strese girdim bu arada. Yani adamın gerçekten o gol atacağını düşündüm yani. Uy, Ronaldo. Aa, stoper kaptı. Ağzına sıçayım. Lan oğlum bak gidin. Güzel Costa. Tebrikler Costa. Costa güzel tuttu. Hadi be. Lan Messi. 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 Aha. Bomber. Bomber topu asana Bomber ya. Abi tutsana şu adamları. Heh. Abi bu stoper var ya yavşak. Messi'nin önüne. Cristiano. Adam ta köşeye boşluğu buluyor ya. Uy çalıma bak. Ronaldo. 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 Topu almaya çalışıyorlar. Messi nerede Messi? Messi içeride ne geziyorsun sen oğlum? Messi, Messi alsana şu topu oğlum ya. Sana top veriyoruz ya. Al topu. Geri çek. Geri çek, geri çek. Uy, Messi. Messi hadi Messi. Ayağıma kaydı şerefsizler bunlar ya. Messi. Hadi Messi. Çekti. Abi çok iyiydi ya. Evet, maçlar tekrardan başlıyor. Messi yine takımın içinde.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Mourinho'la beraber. Selamlaştılar iki kaptan. Valverde var İsviçre takımında. Hadi bakalım kim daha iyiyse abi o oynasın. Ben tabii yine Messi'ye yönleniyorum. Messi bu el gol atacak inşallah. Tabii. Tut. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Penaltı. Bence buraya atacak. Yani eminim buraya atacak. Genel oyuncular oraya atar, tuttu vallahi tuttu. Tuttu tuttu tuttu. Costa oğlum, Costa bu Costa. Diego Costa var kalede. Bizim abi şu adamlar elinden gelen her şeyi yapıyor sırf onları yenmek için. Umarım yenebiliriz. Messi amacımız, kaptanımız. Güzel. Bombala bak.
Abi ya. Tut. Şu adam sıkıntı abi. O kısımda olan adam yok mu? O adam bizi çok hızlı tutuyor. Messi! Messi! Abi sen nesin öyle ya? Obo Messi! Abi çok kritik noktadan döndük bu arada. Eden Hazard'ı koyacağım bu arada.
And we'd like to inform you now that the latest change.
Eden Hazard bildiğiniz gibi şey kısmında daha iyi. Stoper şeye çıkıyor, sol beke çıkıyor. Madrid'li stoperimiz. Abi. Hadi stoper sendeyiz. Sen koş Messi. Abi çok güzeldi ya. Yani arkadaşlar Messi gerçekten çok güzel aralardan kaçıyor. Baksana abi şuna. 3 tane stoper arasından gitti gol çekmeye çalıştı. Helal olsun yani. Bu bile büyük bir başarı. Hadi bakalım burada umarım şutumuzu atabiliriz. Messi geride duruyor bu arada. Fark ettiniz bilmiyorum. Rondo önde. Ruben Neves attı. Rondo kalktı. Abi çok iyiydi bu arada. Çok iyiydi yani. Stoper. Uy, Rondo, Rondo, Rondo. Rondo hatayı affetmiyor. Rondo hatayı affetmez. Helal olsun Rondo. Gerçekten de hatayı affetmiyor. Helal olsun be. Helal olsun be. Ben çok hızlı oynuyorum bu arada. Fark ettiniz bilmiyorum. <coughs> Amacım öyle topu kapmak. Eden Hazard geliyor. Güzeldi. Hazard bir şeyler denedi arada. Stopere verip çevirip Leo Messi'ye gitmeyi planlıyordum. Abi bu Messi'nin attığı şutlar beni bitiriyor ya. Vallahi ya bitiriyor yani. Efsane bir adam ya. Keşke şu tarafa gitse. Uy. Abi Messi boyundan yiyor bu arada yiyor biraz. Yani boyundan biraz yiyor çünkü stoperler dev gibi. Kapışamıyor kendisi, omuz atamıyor kendisine. Ronaldo olsa Ronaldo şey yapıyor, zorluyor kendilerini.
Herkese iyi seyirler diler abi. Hadi bakalım oğlum nasıl güzeldir lan. Messi, Messi. Messi temkidin diyor. Neves. Neves. Tutamadı. Karşıya top verdi. Uy. Şut mu atacak lan bunlar? Abi dur. İlk dakikadan şut atmayın. Oğlum bunlar ne böyle? Oğlum sen adamını çıkardı. Gerizekalı tutsana. Ne elini böyle açıyorsun? Kaleciye bak. Topu tutsa belki oyun devam edecekti. Gitti salak gibi kendi stopere değdi, görmedi herhalde. Topu hızlı hareket ediyor ya. Hadi gençler bir kafalı çakın şunlara. Abi adamlar oyunu çok hızlı açıyor. Heh. Güzel. Güzel. <clears throat> Uy. Messi. Messi. Si. Si. Tamam, bu benim hatam. Kabul ediyorum. Bu benim hatamdı. Yani cidden benim hatamdı. Kabul ediyorum. <clears throat> Abi. Messi'ye birçok pozisyon verdim ama deneyemiyor abi. Lewandowski. Lewandowski. Helal olsun be. Güzeldi abi. Asist yapan kim oldu? Messi oldu. Messi tekrardan denedi. Ama abi Lewandowski de çok iyi top açıyor ha. Kaleci durduk yere elini böyle yere attı yoksa gol oluyordu yani. Beklemiyordu o golü bence.
After 29 minutes is number 20.
Messi sol ayak olduğu için abi şey yapamıyorum. Biraz sonra saha değişirse muhtemelen kendisi çok güzel goller çıkacak. Bunda ben kontrol edemiyorum kendisini. Yani Messi'nin suçu yok. Bende suç var. Mesela bunu burada ayağına kayacağım böyle. Hocam sarı kart ha. Çıkıp adamımıza kırmızı kart çıkarmayın lütfen. <coughs> Yavşağa bak ya, arkasını topu saklıyor gidiyor karşıya bakıyor. Nereye pas versen diye. Gıcıma gitti. Abi bu Messi ne böyle ya? Deli oldu vallahi Messi dedi. Oğlum ne şut çekmesi? Ben orada pas verecektim adama, şut algıladı. Offside çizgisine dikkat edin beyler ya.
There will be 3 minutes added time.
Abi ya. Messi çok özür dilerim.
Abi adamların... Hadi, hadi Messi gir içeriye, gir içeriye, gir içeriye. Uy, Messi, ya Messi, Messi beni yapamam mısın dediniz. Yaparım dedi. Yaparım dedi. Lewandowski'yle beraber sevinçlerini kurtarıyor abi. Leo Messi, Leo Messi. Hep köşe atacağım dedi. Denedi, denedi ve en sonunda oldu. Aramız bitti bu arada. Messi hala kadroda dahil.
Indicated.
Neymar, Neymar. Maç bitti. Tebrik ederim. Kendinize bakın, videoyu beğenin. Görüşmek üzere. Bye bye.